Arkadaşlar bakın, sonunda üstümü değiştirip video çekebiliyorum. Oley. Bugün sizlerle birlikte çok perfect, çok yaratıcı, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konseptini kısaca anlatıyorum. Bir başörtümüz var. Zaten her evden bulunan bir tane başörtüyle Eyüphan benim gözlerimi bağlayacak. Beni Eyüphan yönlendirecek. Yani sağa git sola git diye beni yönlendirecek. Zaten burayı bütün YouTuber'lar yaptı. Bizim kendi özgünlüğümüzü koyduğumuz yer bir kill başına 20 lira alacağım. Aslında şöyle bir şey var. Parayı ben veriyorum. Zaten öldürürsem para yine bana geri gelmiş olacak. Ne kaybedeceğim ne kazanacağım. Bağlı.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, bağladım. Maç başladı mı?
Çanakkale oldu yalnız.
Nasıl Çanakkale oldu?
Ver ver. Ver bana.
Al sen koy, gemi bul. Yemin ederim görmüyorum bak. Allah çarpsın görmüyorum bak. Yemin ederim görmüyorum. Eyüp 2.
Bu kaç lan? Bu kaç? Doğru söyle.
Nasıl bildim ama? Nasıl bildim ama?
Bu kaç?
O da 4. Hadi baba. <laughs> Bildin mi?
Bildin.
Biliyoruz baba.
Oğlum sen görüyorsun.
Yemin ederim görmüyorum. Kayıtlara çıkmak istiyor.
Tamam şu an nerede? Dur dur. Şu an oyun başladı mı başlamadı mı?
Başlamıştır.
Eğimin sağ tarafa.
Şöyle yapmam lazım değil mi?
Orta, aynen orta. Biraz daha eğimini eğ.
Şimdi gideyim mi?
Heh, eğ. Biraz daha, biraz daha.
Şu...
Evet. Soldan gidersen makine dairesine inersin.
Ha o zaman dur çıkayım. Çıktın mı?
Çıkmadın.
Ne zaman çıkacağım?
Çıkmıyorsun ki şu an. Sol doğru,
Nasıl çıkacağım?
sol tarafa doğru. Hayır.
Eyüphan beni konteynere götürsene. Konteynerlara götür. Hani sol tarafta konteynerlar oluyor ya, beni oraya götür.
He.
Oraya götür, bırak bana. Adam öldürme, bırak. Geldik mi?
Dur dur, eğimini ayarlayayım.
Tamam, eğimimi bırak bana, ben
Şuradan adam gelecek. Hemen sık, hemen sık. Sana sıkıyor, sana sıkıyor. Maç sağa doğru git, sağa doğru git.
Eğildim mi? Eğildim mi? Eğildim mi?
Tamam oğlum ne yapıyorsun?
Öldürdün mü?
<laughs> Ne yapıyorsun? Hayır.
Ne oldu? Ne yaptım? Ne yaptığımı görmedim.
Sen şöyle dur, geldiğinde sık. Böyle eğimini hiç bozma.
Eğim güzel mi böyle?
Güzel güzel. Sadece ateş edersen adam gelmiyor daha. Gelmiyor.
Ama fare böyle çok yamuk. Şöyle yapayım. Şu an eğim.
Geldi geldi geldi. Dur dur yavaş ya. Muhammed sakin ol Muhammed.
Öldüremedim mi?
Hayır, sola doğru git.
Ha, yaşıyorum hala da.
Oğlum sol diyorum, sağa gidiyorsun.
Ha şöyle mi gitmem lazım? Gittim mi?
<laughs> Bak sen görüyorsun.
Allah çarpsın görmüyorum. Yemin ederim görmüyorum.
Nasıl ezberledin lan? Sağdan git bakayım.
Şu an konteynerin içindeyim değil mi?
Hayır.
Şu an neredeyim? Bir söylesene bana yerimi.
Makine dairesinin oradasın. Sola doğru git.
Aşağı inmedim değil mi hala da?
Şu an girdin o merdiven tarafı, orta merdivendesin. Sağa çıkarsan merdivenden çıkarsın.
Çıkayım. Çıktım mı?
Çıkmadım, ver bana.
Çıkar beni oradan. Oğlum ya çok kötü hissediyorum şu an kendimi.
Bak yemin etsene görmediğini.
Yemin ederim görmüyorum.
Aa, sık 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 sık. Öldü öldü.
Öldürdün mü?
<laughs> Hayır hayır, başka biri öldürdü.
Ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben neredeyim? Nerede olduğumu söyle bana.
Ver bana, seni adam öldüreceğiz.
Biraz yakınlaş adamlara. Tamam. Eğimimi benim ayarla, ben sadece fareye basayım. Geldik mi?
Şu an bak mavi konteyner orası var ya, tam oraya bakıyor ama az sağa eğimle, az çok çok çok. Bir aha geldi geldi, sık sık. Oğlum oho.
Öldü mü?
Sıkamıyorsun ki sen.
Nasıl sıkamıyorum?
Ver.
Basıyorum.
Muhammet, Muhammet sık sık sık. Muhammet sık sol taraf.
Öldü mü?
<laughs> Oğlum sen kendini sık hareket ettiriyorsun, öyle değil o ya.
Görmüyorum ki abi, görmüyorum. Güzel mi? Yerim güzel mi?
Oğlum sen görmüyor musun?
<laughs> Malsın oğlum. Görüyor musun ne? Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Başörtümüze buradan çok sevgiler, selamlar. Cidden görmüyordum. Yemin ederim hiçbir yerde görmedim. Zaten bir tane, kaç tane adam vurduk biz, bir baksana. 4 tane adam vurmuşuz.
3 3 ben bir tane vurdum.
Ha, üçünü de hayır, ben en sonda vurdum ya.
Ha tamam.
Yani 0 kill aldık. Hem ne kazandım ne kaybettim. Zaten bir tane adam vursaydım da kendi paramı kendime vermiş olacaktım. O zaman kazanmış mı olurum, kaybetmiş mi oluyorum? Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.